Bizler dünyaya geldiğimiz andan itibaren hiçbirimiz aslında sebepsiz yaratılmadık. Doğada var olan bütün varlıklar, her şey inanılmaz büyük bir sistemin, bir dengenin, bir bulmacanın parçası gibi birbirini tamamlayan unsurlar. İnsan kendini bilmediği zaman çevresinde bulunan bütün bu sisteme de zarar veriyor. İnsan gerçekten özündeki o Tanrı olan parçasıyla iletişim kurmanın, onunla olan bağlantısının, akıştan gelen bilgilerin kendisini ne kadar yücelteceğini bilse, bugün her şeye bakış açısı, yaratımları, hayatımıza çektiğimiz şeyler gerçekten çok çok farklı olurdu. Ben çok uzun süredir her şeyi bıraktım. Bu Kozadan Kelebeği eğitimimin dışında, Ezber Bozan'da şu anda o eğitimi de veriyorum bu arada. Kozadan Kelebeği eğitiminin bir parçasıydı. Bilinçaltı karma temizliği çalışmaları yapıyorum. Uzun süredir her şeyi bıraktım. Sadece bireysel olarak onlara yoğunlaştım. Çünkü herkeste ciddi anlamda bir uyanış başladı ve bir yerde yanlış var diyor insanlar. Diyorlar ki ya bu böyle olmaz. Hep aynı döngüleri yaşıyorum. Hayatımda hep aynı şeyler tekrar tekrar oluyor. Mesela ilişkiler konusu dahil olmak üzere iş hayatı, hayatın normal bir gidişatıyla alakalı. İşte hocam biz çok şanssızız. Hocam hep hayatımda böyle abuk subuk insanları hayatıma çekiyorum. İşte hocam hiç mi benim yüzüm gülmeyecek? Hocam hiç mi bir şey düzgün gitmeyecek? Diyorum ki bunları hayatına çekmek için neler dedim. Bana bakıyorlar. Evet diyorum, bunları hayatına çekmek için hayatının hangi alanında, ne zaman, nerede, nasıl bir cümle kurdu? Mesela hastalıklar konusu için de geçerli bu. Mesela ciddi, çok ağır hastalıkları olan veya tabii ki ille de ağır hastalık olması gerekmiyor ama herhangi bir kısa süreli bir rahatsızlık bile olsa insanlar hastalıkları kendileri yaratıyorlar ve kendileri çekiyorlar. Bu nasıl oluyor? İşte zaten bende şans yok. Bizim ailede zaten bu genetik, kesin bu hastalık bende de çıkar. Yazdı. Söyledi. Ağzından çıktığı her şey her şekilde kaydoldu, kayıtlara geçti. Bunun yaratımını yaptı.
İşte ben de bu şans varken hiçbir işte başarılı olamam. Aynı şekilde ağzından çıkıyor, yaratımını yapıyor ve zaten ona inanmış. Bunları hepimiz yapıyoruz hayatımızın her alanında sürekli olarak. İşte bu dert beni kesin şu hastalıktan şu hastalığa şey bırakır. Yani mesela kanser olurum gibi. Bu tarz şeyleri söyleyenler çok. Bir bakıyorsunuz gerçekten o hastalığa yakalanmış. Şimdi bana geldikleri zaman işte hocam şifalanmak istiyoruz. Diyorum ki şifaya önce kafandaki inancı değiştirerek başlayacaksın. Bu yaratımı hayatının hangi alanında ne zaman nerede yaptıysan önce onun iptaline gideceksin. Çünkü bunu hayatına sen çağırdın. Bunu sen istedin. Hocam böyle bir şey istenir mi? Söyleyerek onun yaratımını yapmış oluyorsun zaten. Bu söylediğin şey aslında senin inandığın şey. Şimdi bakın, bir yaratıcıyı düşündüğünüz zaman hani ol demiş ya, ifade etmiş, söylemiş ve bunun yaratımı olmuş. Evrensel yasalar içerisinde belli bir takım kurallar vardır. Yaratım cümlesi ağzımızdan çıktığı zaman onun yaratımı da zaten hemen yanı başındadır. Yani bizim içimizdeki o tanrı parçamız her ne kadar küçük de olsa onun da çok büyük bir gücü var. Bu gücün hiçbirimiz farkında değiliz. Bunu kullanmayı bilmiyoruz. Ama bu güç şu şekilde de kullanılmaz, kullanılmıyor zaten, onu da söyleyeyim. Egosal konularda. Yani ille de bu benim olsun, ille de şu benim olsun dediğiniz zaman bu tersine çalışır. Burada saf niyetli, dürüst, açık, evrenle yaratıcıyla bir olarak gerçekten gerçek ihtiyacınız neyse, içinizden geldiği gibi hayatınızda neleri değiştirmek istiyorsanız, neyin yaratımını yapmak istiyorsanız, nelerden mutlu değilseniz, hani şöyle bir deriz ya, ya keşke şu da şöyle olsa ya da bu böyle olsa ne güzel olur. Bundan sonra artık bu şekilde yaşamak istiyorum gibi cümleler. Bakın bunlara çok dikkat edin. Hayatınızın hangi alanında böyle cümleler kurdunuz, bir baktınız arkasından bunlar olmuş, size gelmiş. O zaman bunları kendinizin yarattığını da bilin. Bizler her gün yaratım yapıyoruz. Yaşadığımız hayatımız boyunca sürekli yaratım yapıyoruz.
Yaşadığımız bütün hayat, tamam biz buraya gelirken belli başlı bir takım şeyler var. Kesin belirlenmiş bir takım noktalar var. Doğum, anne baba, evlilik, çocuklar ve ölüm. Bu aradaki bu noktaların arasını biz kendimiz dolduruyoruz. Hayatımız içerisinde bunları yaşarken neleri hayatımıza çekeceğimiz, neleri çekmeyeceğimiz, neleri yaşayacağımızla ilgili olarak tamamen büyük bir hür irademiz var. İnsanda gerçekten başka hiçbir varlığa, hiçbir yaratılmış varlığa verilmemiş en önemli özelliklerden bir tanesidir. Hür irademiz vardır. Bakın meleklerin hür iradesi yok. Çünkü onlar Tanrı'nın iradesini yansıtıyorlar. Bana çok sorulan bir soru var. Hocam biz neden meleklerden yardım istiyoruz? Direkt yaratıcıdan hem isteyin, araya başka kimseyi koymayın, hem de meleklerden yardım isteyin diyorsunuz. Bakın melekler Tanrı'nın iradesini yansıtıyor. Hani yaratılmış her bir yağmur damlasının bile koruyucusu var deniliyorsa eğer, İnsan da yaratıldığından itibaren böyle dımdızlak ortaya bırakılmış, git ne halin varsa gör denmemiş insana. Her birimizin koruyucu melekleri, rehber varlıkları var. Bu siz ne kadar yaratıcınızla bağlantılı olursanız, özünüzle, ruhsal benliğinizle, yüksek benliğinizle bağlantılı olursanız, kendi koruyucu melekleriniz ve rehber varlıklarınız da size o kadar yakın olur. Siz ne kadar pozitif düşünürseniz, pozitifi yaratırsanız ve titreşiminiz korku frekansının üzerinde olursa, ben daha önce size Ezber Bozan TV'de bu titreşimlerle, frekanslarla ilgili bir yayın da yapmıştık. Orada da bunlardan bahsetmiştim. Korku frekansının üstüne çıktığımız andan itibaren korkular, kodlamalar, inançlar, olumsuz inançlar, hayatımıza bütün güzellikleri çekmememiz mümkün değil yani. Her şeyin yaratımı bizde, kaynağı bizde. Hür irademiz var. Biz meleklerden yardım isterken Tanrı'nın iradesine aykırı herhangi bir şey istersek zaten olmaz. Eğer biz herhangi bir şey istediğimiz zaman da onaylandığı takdirde veya bir şekilde zaten o bağlantıyla alakalı olarak da yardım mutlaka gelir. Çünkü bizlere yardım etmek üzere yaratılmış varlıklar var, melekler var. Bunların büyük çoğunluğu da bizim farklı boyutlardaki, farklı titreşimlerdeki ruh parçalarımız da olabilir. Böyleleri de var. Şimdi şeye geçersek, Bu yaratımları yaptığımız zaman biz her şeyi değiştirebilir miyiz? Ben daha önceki şeylerimde de, yaptığım videolarda da hep bahsetmiştim. Kendim denemediğim ve kesinlikle sonuç almadığım, deneyerek öğrenmediğim hiçbir şeyi hiç kimseye söylemem, anlatmam, tavsiye etmem. Ciddi anlamda benim de sizler gibi hayatımda çok ciddi dibe vurduğum anlar oldu. Çok her şeyin tepetaklak olduğu anlar oldu. Gerçekten ben bunları niye yaşıyorum, neden yaşıyorum, bunları yaşamayı hak etmiyorum, hak etmiyorum dediğim ve hatta zaman zaman da ciddi anlamda çok sevdiğim halde hani sanki bir baba kız kavga eder gibi kavga ettiğim zamanlar da oldu. Ben bunları asla inkar etmiyorum. Ama hayatımda hep mucizeler oldu. Bu mucizelerle buraya kadar geldim. Hepimiz bir kere korunuyoruz, kollanıyoruz, onu bilin. Hiç kimse sahipsiz değil. İnsanlara bugün verilmek istenen mesaj ne biliyor musunuz? Sizin başınızda sizin bir yaratıcınız yok, sizi koruyan bir varlık yok. Siz dımdızlaksınız, tek başınızasınız. İstediğiniz kadar ağlayın, istediğiniz kadar şikayet edin. Hiç kimse sizi korumayacak, kollamayacak, size destek olmayacak. Siz insan olarak işte şöyle sefil varlıklarsınız, böyle biz sizi köle gibi kullanırız. İşte insan zaten son derece şey bir varlık. Hiçbir şekilde bilinçlenmeyecek ve hep kullanılacak varlıklardır şeklinde bir anlatım ve üzerimizde bir baskı var. İnsanın kendisine olan güvenini, yaratıcısıyla olan bağını, akıştan ilahi olanla olan akıştan gelen bütün bilgi akışını, şifa akışını, sevgi enerjisi akışını, her şeyi kesmeyi amaçlayan bir yöntem bu. İnsanlar o kadar çok korku frekansına girdiler ki önlerini göremiyorlar. Hiçbir şekilde hayatlarıyla ilgili güzel bir şeyi hak etmediklerini düşünüyorlar. Hak ettiğini düşünse bile nasıl olsa bana gelmez, ben bunu nasıl başarırım diyorlar. Çünkü sizde öyle bir gücün, öyle bir potansiyelin olduğuna inanmanızı istemiyorlar.
Şimdi bakın mesela ben bu son DNA'mızda Gizli Tanrı kitabım yayınlanmak üzere. Onun içerisinde bu konuyla ilgili çok araştırma yaptım ciddi anlamda. İnsanın fiziksel anlamda sahip olduğu bütün organların, hücrelerin her birinin yaşlanma süreleri ve bunların kendilerini onarma süreleri, bunların kendi kendilerini tedavi etme süreleri farklı.
Böyle nerede
Yani insan 20 yaşına geldikten sonra işte beyninde şu kadar hücre ölüyor, bu kadar hücre ölüyor. İnsan artık ondan sonra eskisi kadar kafası çalışmıyor gibi. Ya da işte vücudundaki organların yaşlanmasıyla alakalı insanların aslında yaşlanmadan hayatını devam ettirebilecek, hatta ölümsüzlüğe kadar gidebilecek varlıklar olduğundan bahsedilmiyor. İnsanlar doğar, yaşar, işte çoğalırlar, ölürler şeklinde bir şey var.
Reklam.
Şimdi bizim bilinç seviyemiz ne kadar artarsa algılama, kavrama ve farkındalığımızı bütünüyle etkiler. Bilinç seviyemiz bizim gördüğümüzden, duyduğumuzdan, okuduklarımızdan, algıladığımız şeylerin çok çok daha üstüne üstüne algılamaya ve onların farkına varmaya başlıyor. Şimdi mesela ben size şöyle bir açık örnek vereyim. Birkaç tane örnek vereyim. Vücudumuzun en genç hücrelerinden bir tanesi bizim bağırsak hücrelerimizdir. Bağırsaklarımızı kaplayan hücreler 2-3 günde bir yenilenir. Gözlerimizde kornea yüzeyi sürekli yenilenen hücrelerden oluşan çok ince bir tabaka ile kaplanmıştır ve bu tabakadaki hücreler 7 veya 10 günde bir kendini yeniler. Retinadaki hücreler kendilerini yenileyemiyorlar. Yaşlanmayla birlikte görme sorunları ortaya çıkıyor. Ama bunlar da yine şimdi kök hücre tedavileriyle falan tedavi edilmeye başlanan şeyler. Mesela cilt yüzeyindeki hücrelerimiz kendilerini 2 haftada bir yenilerler. Hafif yaralanmalarda bu hız 4 kat daha artar. İşte saçlarımız, sinir hücrelerimiz, beyin hücrelerimiz, işte bronşlarımız, ağzımızdaki tat hücreleri bile mesela 10 günde bir yenileniyor. Herhangi bir şekilde bir şey olduğu zaman. Ondan sonra şimdi bunlara baktığınız zaman vücudumuz komple baştan aşağıya sürekli olarak kendisini yenileyen bir sisteme sahip. Her şeyiyle. İnsanlara şu kodlanmış. İnsanlar kendi kendilerini iyileştiremezler, kendilerini ömürlerini uzatamazlar. İnsanlar doğarlar, doğal bir süreç içerisinde hücreleri giderek ölür ve ondan sonra insanlar da ölür gider. Şimdi Mesela bu mantık, bu bakış açısı komple yanlış. İnsanın kendi genlerine, kendi DNA'sına bile frekans yükseldiği zaman müdahale edip kendisini yeni baştan yenilemesi mümkün. Her hücresini yeni baştan yenilemesi mümkün. Hatta bunları hızlandırması da mümkün. Mesela beyin hücreleriyle alakalı olarak da insanlar yaşlandıkça işte kafası daha az bir takım şeyleri algılar veya kafası daha az çalışır gibi bir inanç var. Böyle bir şey yok. Tam tersine çok daha farklı bir algı seviyesi, çok daha farklı. Tamam, azalan beyin hücreleri var ama algılarımız, yaşadığımız deneyimlerle beraber edindiğimiz bilgiler bizi çok daha bilge bir hale getiriyor. Daha düşünceleri dağınık değil, daha derli toplu. Bir şeye baktığımız zaman, odaklandığımız zaman aradaki doğruyu yanlışı fark edebilecek algılara sahip olabiliyoruz. Şimdi insan sürekli kendisini geliştiren bir varlık yani. Buradan yola çıkarsak, demek ki biz kendi kendini yenilemeyi, kendi kendini çok daha üst bir frekansa yükseltmeyi zaten başarabilen varlıklarız. Bedenimizi, yeni hasta hücrelerimizi veya vücudumuzdaki hastalık yapan bir takım düşünce formlarını, kendi yaratımlarımızı değiştirdiğimiz zaman bunların yerine kendi istediğimiz pozitif yaratımları koyduğumuz zaman kendimizi de değiştirebiliriz, kendimizi de iyileştirebiliriz, her şekilde şifalandırabiliriz. Ve bu bizim hayat içerisindeki yaşam amacımız, misyonumuz ve bundan sonra izleyeceğimiz yolla alakalı olarak da bize çok büyük bir kapı da açar. Şimdi bakın, dünya üzerindeki sistem, daha önce de söyledim, insanın kendi gücünün farkına varmasını istemiyor. Potansiyelinin ortaya çıkmasını istemiyor. İnsanın yaratıcısıyla bağını kesmeye çalışıyor. Evrenle bağını kesmeye çalışıyor. Evrensel varlık olmasını engellemeye çalışıyor. Birlik bilincinden çıkmasını veya bu birlik bilincine ulaşmasını istemiyor.
Şimdi ben şöyle bir örnek vereceğim size. Bizim yaşadığımız dünya ve yaşadığımız realiteyi nasıl algıladığımızla alakalı. Şimdi görme işlemi aslında birkaç aşamada oluşuyor. Aslında gözlerimizle gördüğümüz her şey siyah beyaz, ters ve iki boyutlu. Biz görme sırasında herhangi bir cisimden gelen ışık demetleri, yani fotonları göz merceğinden kırılarak geçiyor ve gözümüzün arka tarafında şurada retinada odaklanıyor. Şimdi bunlar burada elektrik sinyallerine dönüştürülüyor ve görme merkezine iletiliyor. Şimdi görme merkezine iletildiği zaman orada bir dekoder var. Bu şekilde anlatacağım size. Orada bir yazılım var. Şimdi bu yazılıma göre bizim gördüğümüz her şey bu dekoderda, yani çevirici dönüştürücüde orada önce düz hale getiriliyor. Sonra boyutlandırılıyor. Yani üç boyutlu hale getiriliyor. Ondan sonra da yazılıma uygun olarak renklendiriliyor. Yani hayatımız boyunca izlediğimiz her görüntü, başımızdan geçen her olay aslında gerçekte bu küçücük beynimizin arkasındaki karanlık bölgede yaşanıyor. Yani şu anda beni seyrederken de mesela seyrettiğiniz her şey bu arkadaki o küçücük karanlık bölgede aslında oluşuyor bu görüntüler. Şimdi aynı durum diğer algılar için de geçerli. Ses duymamız, dokunma duyumuz, tat ve koku alma duyumuz hepsi beynimizde yalnızca birer elektrik sinyali olarak algılanıyor. Şimdi ben sürekli olarak söylüyorum, her insan bir çanak anten gibi. Alıcı verici. Sürekli olarak yayın yapıyoruz. Ve bu yayınların çok çok büyük bir kısmı bilinçaltımızdaki kayıtlarla alakalı. Ben bilinçaltı çalışmalarında sürekli anlatıyorum. Hayatımızın %95'i bizim bilinçaltımızın kontrolünde. %5'i bilinçli ki bu çok inanılmaz vahim bir durum. Yani biz o 7 yaşına kadarki bilinçaltımızda kayıtlar her neyse, doğru yanlış, hayal gerçek, zararlı zararsız hiç bilmiyoruz. Onların üzerine çıktığımız binayı o şekilde yaşıyoruz. Ve o kayıtlar her neyse bunları enerji bedenlerimizle, etrafımızda bizim enerji bedenlerimiz var. Enerji bedenlerimizle bunların yayınını yapıyoruz.
Şimdi yaratımlara geçiyoruz ya. Mesela değersizlik hissi olan bir insan, kendisinin başarısız olacağına inanmış bir insan, bir sürü korkuları olan insan, işte aşk, evlilik hayatıyla alakalı korkuları olan insan, hayatta gerçek aşkın olmadığına inanan bir insan, bütün evliliklerin çok kötü sonuçlandığı veya dünyada hiçbir şekilde doğru dürüst bir ilişki veya bir evlilik olmadığını düşünen bir insan. Böyle bu şekilde kayıtları olmuş bir insan sürekli olarak bunlarla ilgili yayın yapıyor. Şimdi duygusal kayıtlarım, yani duygusal kökenli kayıtlarımızın çoğu bizim duygusal bedenimize, düşünce formu şeklinde olanlar da zihinsel bedenimizde biz inanılmaz bir radyo alıcı verici gibi yayın yapıyoruz ve frekanslar her tarafa yayılıyor. Bunlar havada uçuyor. Şimdi siz beni seyrederken beni görüyorsunuz, sesimi duyuyorsunuz, görüntümü görüyorsunuz ama aradaki o dalga boylarını, frekansları görmüyorsunuz. Televizyon yayınları içine geçerli bu, radyo yayınları içine geçerli. İşte her insan da bu şekilde bilinçaltı kayıtlarını yayınlıyor. İyisi de var, kötüsü de var. Yani ben hangi işe elime alsam kesinlikle çok başarılı olurum. Ya da işte ben aşka inanıyorum, dünyada gerçek aşk var, beni gelir bulur diyen birisiyseniz o da olur. Ya da ben aşka inanmıyorum, bu dünyada olduğunu da hiç sanmıyorum diyen birisiyseniz de bu şekilde yayınlar yapıyorsunuz. Ama burada çok önemli bir fark var. Korku, endişe, kuruntu veya işte olumsuz kodlamalarla ilgili frekanslar çok düşük frekanslardır. Yaşadığımız ortama, dünyaya bakın. Etrafta sürekli bir korku frekansı, korku algısı var. Ve bize sürekli olarak tepemize balyozla vuran böyle bir sistem var. Sen kimsin ki, nesin ki, hayatın köle olmak için dünyaya gelmişsin. Tepemizde sürekli öfkeli bir tanrı var. Ki ben ona inanmıyorum. Etrafınıza baktığınızda gördüğünüz her şey, yaratılmış bütün alemleri yaratan bir yaratıcının izini her yerde görüyorsunuz. Ne kadar büyük bir sevgiyle yarattığını da görüyorsunuz. Aslında bu cümledir bence. Hani Yaratıcıya hakarettir bu ya. Daha başka bir şeysi yok bence açıklaması. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyorum. Bu sinyalleri yayıyoruz. Frekanslar düşük. Olumsuz frekanslar. Havadaki olumsuz frekanslarla birleşiyor. Siz ne düşünüyorsanız olumsuz, hayatınıza neyi çekiyorsanız, neyin yaratımını yapıyorsanız bu frekanslar birbirini tutuyor, çekiyor. Yani siz ağzınızdan çıkan sözle yaratım yaparken bilinçaltı kayıtlarınızdaki inandığınız şeyleri hayatınıza çekiyorsunuz. Kişileri çekiyorsunuz, olayları çekiyorsunuz, durumları çekiyorsunuz. Size o korktuğunuz şeyleri yaşatacak kişileri hayatınıza çekiyorsunuz. Frekans yükseldiği zaman kendinle barışık, başarılı olabileceğine inanan, aşka sevgiye inanan, huzurlu, yaratıcısıyla bağlantısı kesilmemiş, ilahi olanla akışla bağlantısı olan bir kişiyseniz de ağzınızdan çıkan cümleler, söylediğiniz şeyler çok daha üst bir frekansta, üst düzey bir frekansta yine kendisini çekiyor. Olayları, durumları, kişileri. Hayatımız bundan ibaret. Şimdi bunu anladığınız zaman deneyin, hayatınız gerçekten değişir.